Derdinde. Biz öyle bir iktidardan tarafta değiliz, muhalefetten de taraf değiliz. Yıllardır bunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz halkın tarafındayız. Halkın dileklerini, sıkıntılarını, dertlerini dillendirmeye gayret ediyoruz. Size bu kadar program yaptık, bu kadar yıl ekranların önündeyiz, ana haber sunuyoruz, televizyon programları yapıyoruz. Kaç tane seçim geçirdik beraber? Bir tanesinde dedik mi gidin şuraya oy kullanın diye. İktidar tarafında gazetecilik yapanlar açık açık iktidar propagandası yaptılar. Açık açık oy istediler. Muhalefet tarafında televizyonculuk yapanlar açık açık muhalefet propagandası yaptılar. Açık açık partilerine oy istediler. Gazeteci kimlikleriyle yaptılar bunu. Bizden bir tane gördünüz mü? İyi yapana eyvallah, kötü yapana da niye kötü yaptın bak vatandaş bu işe kızıyor diyoruz. Bunun ötesi benim gözümde soytarılıktır yani. Başka anlamam yani, öyle bir gazetecilik üslubumuz da yok. Beğenmiyorsan kumanda var, değiştirirsin, başka kanal seyredersin, canın nereye isterse orayı <laughs> seyredersin. Niye kendine eziyet ediyorsun? Ben seni düşündüğüm için söylüyorum yani. Bu kadar sıkıntın var, derdin var. Bir de beni kafana takma. Zaten bak kaç yıl, yedi sekiz yıldır ekranların önündeyiz. Bir iki üç yıl sakalımıza taktınız. Bazı kesimler. Bir iki üç yıl bıyığımıza taktınız. Bir iki üç yıl arkamızdaki saçımıza, saçımızın uzunluğuna taktınız. Ama bir türlü söylediklerimizi kafanızın bir tarafına koymadınız yani. Diyecek bir şey yok. Bu topraklar İkonyum medeniyeti vermiş. Ta Konya'nın eski tarihlerinde. İkonyum ismi de oradan gelir yani. İkonyum medeniyetini tarihçiler sınıflandırırken şey diyormuş. Şekilcilermiş yani. Kulpçularmış, şekilcilermiş. Öyle bir enteresan sosyolojik yapıları var. Demek ki onun kalıntısı devam ediyor D N A olarak yani. Bir şekilciliğimiz, bir kulpçuluğumuz var. İlla ne yapacaksın? İşte değişik değişik hareketler yapacaksın, bilmem ne yapacaksın. Vatandaşı kandıracaksın. Biz din alimi değiliz. İslam alimi değiliz. Efendime söyleyeyim, bilim insanı değiliz. Tarihçi değiliz, sosyolog değiliz. Kendi halinde bir gazeteciyiz. Dilimizin döndüğü kadar gündemi değerlendirmeye çalışıyoruz. Söylediğimiz her şey doğru da olmayabilir. Yanlış da olabilir. Yanlış olursa çıkıp özür dileriz. Doğruysa da doğruları söylemekten kimseden de korkmayız. Allah'tan başka. Bir de evde hanımdan başka kimseden de korkumuz yok. Elhamdülillah bazılarının kuyruk acısı var. Yok ya, öyle değil. Hani insanların farklı görüşleri vardır. Siyaseten bazen çok insanlar içselleştiriyor siyaseti. Her şeyi siyaset üzerinden okuduğumuz için sevdiği, saygı duyduğu, desteklediği partiyle ilgili eleştiriymiş gibi zannediyor. Yani eleştiri muhatabına nimettir. Eleştiri muhatabına nimettir. Kendini düzeltme noktasında yani. Onun dışında bizim öyle bir amacımız falan yok. Şimdiye kadar hangi derneğe, hangi tarikata, hangi cemaate, hangi S T K'ya sizden para istedim ben?
Gelin şuraya destek olun dedik mi? Demedik. Hangi siyasi partiye oy istedik? Ya da bir ticaret yaptık, efendime söyleyeyim bir ticari faaliyet içerisinde gelin şurada ticaret yapıyoruz bize destek olun dedik. Yok demedik. Demeyiz de, niye diyelim de yani. Rızkı veren Allah, değil mi? Cenab-ı Hak'tan başkasına da eğilmeye gerek yok. Eğildiğimizi görmek isteyenler de camiye buyursun diyor ya bir tane şey, kamyon arkasında yazı. O yüzden canınızı sıkmayın. Hadi kayışları koparana bak.